Ben Hun Tanrısı Teoman Han. Zoru zorladım, zoru kolay kıldım. Yazgı böyleydi. Budunumun yücelmesi, tuğların yükselmesi, bayrağımızın dalgalanması gerekiyordu. Gök böyle buyurmuştu. İnanmakla başladı her şey. Biz Hunlar sıradan işler için yaratılmadık. Devletimizi kuracak, töremizi yerleştirecek ve gücümüzü etkin kılacağız. Devlet olmak, kalıcı olmak bizim kutumuz. Buna inandım, inandırdım. Kolay değildi. İlk başladığım günün başardığım gün olduğunu biliyordum. İlk sözler, ilk uyanlar, ilk inananlar. Sonrası birleştik. Birleştikçe güçlendik. Güçlendikçe yayıldık. Devlet olduk. Adımızı silinmez kıldık. Töremizi yıkılmaz kıldık. Ötüken yışı değişmez yurt kıldık. Sonrası benim soyumdan gelenler elbette kurduğum devleti daha ötelere taşıyacaklar. Benimle başladı, benim soyumdan gelenlerle sürecek. Gök sonsuzluğunda sonsuz olacak varlığımız. Yüce bir destan yalnızca bir parçasıyım ben. Ne mutlu. Teoman Han, bilinen ilk Türk hükümdarıdır. İlk dönemlerde Türk hükümdarlarına Yabgu da deniyordu. Bu yüzden bazen Teoman Yabgu veya Tuman Yabgu olarak da anılırdı. Doğum tarihi kesin olarak bilinmemekle birlikte bölgesinde güçlü bir kabilenin lideri durumunda olan Teoman Han, liderlik vasfıyla bölgesindeki diğer kabileleri de kendi bünyesine katarak güçlendi. Bulunduğu coğrafyada söz sahibi oldu. Milattan önce iki yüz yirmi yılında dünya tarihine yön verecek Büyük Hun İmparatorluğunu kurdu. Teoman Han Türk boylarını birleştirince en başta Çin olmak üzere o dönemde Orta Asya'daki birçok farklı grubu ve topluluğu korkuttu. Daha önce Türk birliğini sağlayan ilk hükümdar olarak Mete Han gösterilmesine rağmen yapılan araştırmalarla Türkleri tek çatı altında toplayan ilk hükümdarın Teoman Han olduğu anlaşılmıştır. on bir yıl hükümdarlık yapan Teoman Han dönemindeki Türklerin askeri üstünlüklerinde süvarilerin önemli bir yeri vardır. Çin'e karşı yapılan akınlarda önemli topraklar kazanan Türk süvarileri, Çinlileri zor durumda bırakmakla kalmamış, onları ünlü Çin Seddi bile durduramamıştır. Teoman Han, Çin İmparatorluğu'ndan birçok toprak almış ve Çinliler tarafından Çin Seddi'nin ilk temellerinin atılmasını sağlamıştır. Milattan önce iki yüz dokuz yılında Çin hükümdarının ve generalinin ölmesi sonucu iç karışıklık çıkmıştı. Bu durumdan faydalanan Teoman Han, Sarıırmak'ı aşarak Çin'in içlerine kadar girdi. O döneme kadar Hunlar varoluşlarını korumak için Çin'le savaşıyordu. Hun İmparatorluğu'nun kurulmasıyla birlikte bu savaşlar varoluş mücadelesinden hakimiyet mücadelesine döndü.
Teoman Han, hükümdarlığı süresince dört yöne doğru büyüyerek on bir yıl içerisinde bugünkü Kazakistan sınırlarından daha geniş bir alanı hakimiyeti altına aldı. Zamanla bölgede yaşayan bazı Tunguz ve Moğol boyları da Hun İmparatorluğu'nun yönetimi altına girdiler. Teoman Han, oğlu Mete Han tarafından milattan önce iki yüz dokuz yılında öldürülmüştür. Videomu beğendiyseniz ve bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.